Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi idrak edildi. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bu mübarek gecenin sabahında T R T Haber Gündem ekibi de Türkiye'nin en büyük Kur'an-ı Kerim matbaasına konuk oldu sayın seyirciler. İlk defa Hazreti Osman tarafından çoğaltılmaya başlanan Allah kelamı şimdilerde Isparta'daki matbaada çoğaltılarak dünyanın dört bir yanına dağıtılıyor. Güller Diyarı'ndaki o matbaaya gidiyoruz şimdi. Muhabirimiz Ahmet Rışvanlı orada konuklarıyla beraber bizleri bekliyor. Evet Ahmet Rışvanlı, neler aktaracaksın bizlere?
Evet, bugün sizleri Antalya'dan değil Isparta'dan selamlıyoruz. Çok özel bir noktadayız. Çok önemli bir iş yapılıyor burada. Konuşacak çok konumuz var ama önce kısa bir hikayeyle başlamak istiyorum. bin dokuz yüzlü yılların başı, İngilizlerin o zaman sömürgelerden sorumlu bakanı gazetelere bir demeç veriyor. Diyor ki biz bu Kur'an'ı ortadan kaldırmadıkça ya da Kur'an-ı Kerim'i Müslümanlardan uzaklaştırmadıkça onlara tam olarak hakimiyet kuramayız. O gün de Müslümanlar Kur'an-ı Kerim'e tutunuyorlardı, bugün de tutunuyorlar. Eskiden yazıyorlardı, şimdi matbaalarda çoğaltıp dünyanın dört bir tarafına dağıtıyorlar. İşte o matbaalardan birindeyiz, özelliği ne? Onların en büyüğündeyiz şu anda ama burayı ben anlatmayacağım size, Ali Bey anlatacak. Önce buradan bahsedelim, sonra gezmeye başlayacağız Ali Bey.
Olur. Ee, burası toplam on beş bin metrekare kapalı alana sahip bir e, tesis. E, toplam olarak e, iki yüz yirmi bin dönüm arazi üzerine kuruldu. E, şu an e, yetmiş çalışanı var. E, üç tane altı renk offset baskı makinesine sahip, iki tane kompakt dediğimiz e, ciltleme ünitesine sahip. Kısaca e, dünyada e, tek diyebileceğimiz entegre bir tesis. Ham maddenin girip e, yüz küsür çeşit Kur'an-ı Kerim'in çıktığı bir tesis. Dışarıya kesinlikle bir iş yaptırmıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın e, abdestsiz el değirmeyin emrine son derece riayet ettiğimiz bir tesis burası. O noktadan e, dünyada tek diyebiliriz.
Evet sevgili izleyiciler, biz de birazdan çalışanlarla da konuşacağız. Burada neler yapılıyor onu anlatacağız. Çünkü gerçekten şaşırtıcı bir tesis. Ham madde dediğiniz gibi giriyor ve Kur'an-ı Kerim olarak farklı boyutlarda, farklı çeşitlerde çıkıyor. Şimdi arkamızdaki makineden bahsedeceğiz. Birazdan size sohbet edeceğiz. Şimdi bu makine nedir Ali Bey?
E, bu makine harman makinesi dediğimiz bir makine. E, Kur'an-ı Kerim'i sayfa sırasına diziyor. E, ortalama üç saniyede bir Kur'an-ı Kerim'i sayfa sırasına diziyor bu.
Bu eskiden elle yapılıyordu herhalde.
Tabii eskiden elle yapılıyordu, günlerimizi alıyordu. E, şimdi bunu az çalıştırıyor çünkü süratli bir makine.
Hem daha düzgün herhalde yapılıyor, hem daha kolaylıkla yapılıyor.
Tabii. Evet, hatasız bir şekilde sayfa sırasına diziyor.
Şimdi o zaman biz bu işleme başlayalım.
Sayfalarımız dizildi. Sayfalarımız dizildikten sonra şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Biz de kendi Kur'an-ı Kerim sayfalarımızı buradan alacağız. Son noktaya ulaştırmaya çalışacağız. Şimdi burada farklı bir Kur'an-ı Kerim basılıyor, değil mi?
Evet.
Farklı bir Kur'an-ı Kerim basılıyor. Ancak diğer tarafta bizim ciltleyeceğimiz, elimize alacağımız Kur'an-ı Kerim mealli herhalde.
Evet, değişik. Mealle, evet. Bu e, çocuklara yönelik pembe benim Kur'an-ı Kerim dediğimiz bir Kur'an-ı Kerim. Oradaki kelime meal dediğimiz bir Kur'an-ı Kerim.
Tamam, o zaman şöyle devam edelim isterseniz. Burada dedik ki altı renk baskı dedik, değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet, altı renk offset baskı makineleri.
Altı renk offset baskı ne anlama geliyor? Yani bu özel herhangi bir ufak matbaada bulunamayacak bir şey herhalde.
E, tabii şimdi bastığımız Kur'an-ı Kerim altı renk olduğu için e, mecburen altı renk offset baskı makine kullanıyoruz.
Bu altı rengi de bir anda basıp çıkartıyor herhalde.
Tabii, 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 evet.
Şimdi basın öncesi aşamalar var ve basım sonrasındaki aşamalar var. Ee, birazdan size matbaadaki e, makinaları göstereceğiz ancak çok önemli bir nokta var. Bu noktada tabii ki kontrol. Burada herhangi bir iş yapılmıyor. Herhangi bir kitap basılmıyor. Dolayısıyla kontrol ön plana çıkıyor. Bu işin vebali de var.
Evet. E, ecdadımız bir nokta gözü kör eder demişler. Osmanlıca göz yazdığımız zaman nokta olmadığında kör e, şeyine gelir. Yani bu tabii Kur'an-ı Kerim'de daha ehemmiyet e, arz ediyor. Onun için biz kontrole çok önem veriyoruz. E, e, bu noktada arkadaşlar burada sürekli kontrol yapıyorlar.
O zaman ben bir arkadaşlara mikrofon tutmak istiyorum. Şimdi burada satır satır hem Türkçesi hem Arapçası sizin kontrolünüzden geliyor ama bu her, geçiyor herhalde ama bu basın.
Baskı, baskı öncesi iki kere okuyoruz. Bir baskı öncesi, bir de en son baskı okuyoruz. Bu baskı öncesi, baskı e, öncesi okumamızda bir herhangi bir şey varsa işaretliyoruz. Arkadaşlar orayı düzeltiyorlar. Biz onayladıktan sonra basıyorlar. Mesela on bin tirajlı e, bir baskımız olsun. E, birincisini okuyoruz, bir de on birincisini okuyoruz. O arada herhangi bir bir şey olmuş mu, teknik bir hatadan dolayı bir şey olmuş mu diye.
Bu o zaman burada basılan her Kur'an-ı Kerim ince ince okunuyor diyebilir miyiz?
Evet, yani her e, Kur'an, yani te, hepsi ayrı ayrı teker teker değil de o o posta baskı e, birinci baskısıyla sonuncu baskısı okunuyor.
Okunup teyit alınıyor. Evet. Doğru mu diye en ufak şeye bile doğal olarak dikkat ediliyor. Bunun vebali de büyük olsa gerek. Evet, siz peki bunun baskısı altındasınız da.
E, evet, baskısı altındayız. İzleyicilerden dua bekliyoruz bu hususta.
İnşallah diyelim. Ali Bey ile devam edelim. Kolay gelsin size de. Şimdi evet. Burada baskı öncesi kontrol vardı.
Evet.
Şimdi bir de burada arkadaşlarımız ne yapıyorlar?
Evet. Baskı sonrası buradaki tekrar bir daha kontrol. O arkadaşlar da baskı sonrası kontrole giriyor. E, cilde girmeden önce burada tekrar bir daha kontrolden geçiyor.
Şimdi o zaman onların da yanına gitmek istiyorum. Kolay gelsin diyoruz size de. Siz burada her gün dikkatlice kontrolünüzü yapıyorsunuz. Sürekli abdestli olmak gerekiyor değil mi?
Yani sürekli abdestli çalışıyoruz burada.
Ee, burada basım hatalarına bakıyoruz. Şu görmüş olduğunuz renkler Kur'an-ı Kerim'in içindeki renkleri temsil ediyor. Yani örneğin e, şu kırmızı renkteki herhangi bir değişiklik sayfanın içine aksediyor ve biz bunu burada e, bulup ayırıyoruz.
Evet, bu da sizinki de gerçekten zor bir iş gibi görünüyor. Sizi de o zaman çok fazla meşgul etmeyelim. Devam edeceğiz. Gezecek çok yerimiz var. Şimdi hemen devam edelim ki evet, dizgi dedik herhalde. Dizildi mücellithanede, mücellit dediniz
Evet, mücellit bölümündeyiz. Burası mücellit e, bölümü oluyor.
bölümü.
Yani cilt, ciltleme manasına geliyor bizim eski dilimizde.
Evet, şimdi o zaman orada Kur'an-ı Kerim'imizi biz burada kendi Kur'an-ı Kerim'imizi alalım o zaman.
Evet.
Baştan bu makinenin adı nedir? Şöyle dönelim isterseniz.
Bunlar Bunlar dikiş makineleri. E, sayfa sırasına dizildikten sonra bu makinalarda e, iplerle dikiliyor. E, ondan sonra cilde gidiyor.
Evet, şuradan şöyle yapalım. Ben yeni çıkanlardan bir tane almak istiyorum. Sayfalarımız dizildi. Sayfalarımız dizildikten sonra bu makineye geldi. Bu makinede teker teker dikişleri atıldı o sayfaların. Bizim orta dediğimiz dikişler değil mi onlar?
Evet. Formalar arasına atılan dikişler.
Evet, dikişler atıldı. Ben bir tane alabilir miyim? Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek Kur'an-ı Kerim'imizi aldık biz de. Nereye gidiyoruz?
Ondan sonra işin cilt kısmına gidiyoruz. Ee, şurada kompakt dediğimiz bir makine var. Entegre bir tesis. Ee, artık el değmeden ciltlenmiş olarak çıkacak.
Tamam, o zaman şimdi oraya gidiyoruz. İşte entegre tesisin özelliği de bu zaten. Biz de şuradan aradan verebilir miyiz? Şu şekilde herhalde. Şu şekilde verdik. Şimdi biz Kur'an-ı Kerim'imizi buradan takip ediyoruz.
Evet.
Şimdi ne olacak?
Burada pres var. O pres vasıtasıyla havası alınıyor Kur'an-ı Kerim'in arkasındaki.
Sayfalar arasındaki hava alınıyor.
Evet, hava alınıyor.
Şimdi geçiyoruz evet bu tarafa. Sayfalar arasındaki hava preslenerek alınıyor. Daha e, herhalde daha hacmi de küçülüyor bu zaman kitabın.
Tabii e, ciltlemede daha e, sağlam olsun diye e, o havanın alınması gerekiyor. Gevşek olmasın diye Kur'an-ı Kerim.
Evet, buradaki presleme süreci devam ediyor. Biz kendi Kur'an-ı Kerim'imizi koyduk. Ancak buradan almamız biraz sürecek. Onun için başka bir Kur'an-ı Kerim'e geçeceğiz. Aynı zamanda burada bir tutkallama.
Burada tutkal sürüyor arkasına. E, bu tutkal sürüldükten sonra burada rezistanslar var, ısıtıcılar. Oraya gidinceye kadar kurutuyor o tutkalı. Ondan sonra üç ağızlı bıçak dediğimiz e, bu bıçağa geliyor. Üç tarafını kesiyor.
Tamam, onlara bakacağız. Şimdi preslendi, altı tutkallandı. Kur'an-ı Kerim'imizi hemen gösterelim. O zaman işte bu olsun diyelim ve devam edelim. Burada devrildi, tekrar geçiyor oraya. Şimdi bu makinenin içinde ne oluyor?
Bu makine üç ağızlı bıçak deniyor. Üç tarafını birden kesiyor. Gördüğünüz gibi e, düzgün bir şekilde üç tarafını kesiyor.
Evet, üç tarafı da kesildi. O zaman takip etmeye devam edelim. Ali Bey, ben sizden rica edeceğim, buraya yanıma gelin.
Evet.
Çok hareketli olduğumuz için tesis çok büyük. Dolayısıyla biz de karışıyoruz bazen.
Evet.
Evet, Kur'an-ı Kerimlerimiz buradan devam ediyor.
Bizim seçtiğimiz hangisiydi artık karıştı ama olsun, hepsi bizim için aynı şeyi ifade ediyor zaten.
Artık karıştı, onu şey yapacağız. Evet, evet.
Devam ediyoruz. Burada ne yapılıyor peki?
Burada e, kurdela dediğimiz ayraç takılıyor.
Ayracımız burada takıldıktan sonra kitaplarımız bu ayraçlar içinde devam ediyorlar.
Evet.
Biz de hızla devam edelim. Bakalım burada ne yapılıyor? Şimdi siz herhalde bu ayraçları kontrol ediyor. Şöyle dönelim, yanıma gelin isterseniz. Ayraçları burada kontrol ediyorsunuz herhalde.
Kitapların kurdalelerine bakıyorum ben burada. İşte kesimde sıkıntı var mı diye onları kontrol ediyoruz.
Biz bu arada sizin işinizi aksattık herhalde.
<laughs> Biraz öyle oluyor yani. Evet.
Tamam, o zaman sizin işinizi aksatmadan biz devam edelim. Evet. Ayraçları da takıldı Kur'an-ı Kerimlerimizin. Şimdi buraya geliyor. Burada şöyle geçelim isterseniz. Burada artık ciltle buluşmaya gidiyor Kur'an-ı Kerim'imiz. Buradan bu kapağı açabiliyor muyuz?
Açabiliyoruz.
Şöyle açalım bu kapağı. Kameraman arkadaşım Ali Çilesoğlu'ndan rica ediyorum detaylıca göstersin. Burada herhalde farklı bir şekil veriliyor sayfalara.
Evet, buna kambura dediğimiz bir bölüm burası. Kur'an-ı Kerim'in arkasını yuvarlıyor bu. E, şekil veriyor.
O yuvarladığı yere de herhalde cilt gelecek üstüne.
Evet, tabii cilt.
Tamam, o zaman kapattık. Devam ediyoruz. O yuvarlanan kısma tutkalsa işte burada sürülüyor. Tutkallandıktan sonra üzerine tela mıydı?
Evet, üzerine tela yapıştırılacak. Bu tela kitabın e, tabii Kur'an-ı Kerim'in can damarı. Onu ayakta tutan e, tabiri caizse e, cildi ayakta tutan can damarı.
Biraz önce sohbet ederken şah damarı diyordunuz.
Şah damarı diyor, evet.
Değil mi?
Şah damarı, evet.
Şah damarı bu kitabın daha dayanıklı, daha güçlü olmasını sağlıyor.
Tabii uzun ömürlü olabilmesi için cildinin e, bunu kullanmak mecburiyetindeyiz.
Tamam, hemen devam edelim. İşte burada telalama işlemi. Onu gösterelim. Tutkalımız sürüldü. Tutkal sürüldükten sonra telalar üzerine geçiriliyor. Buradaysa
Şeraze dediğimiz bir bölüm var. Şurası. E, Kur'an-ı Kerim'in yıpranmaması için iki tarafına bu şeraze takılıyor. Onun üzerine de bu e, kağıt takılıyor.
kağıtta takıldı.
Evet.
Geçtik. İşte sevgili izleyiciler, Kur'an-ı Kerim'in artık cildiyle buluştuğu yerdeyiz.
Evet, şu an e, cildinin geçtiği yere giriyoruz.
Tamam, buradan ciltler geliyor. Alt taraftan tutkallanmış Kur'an-ı Kerimlerimiz geliyor. Ve burada son noktada artık ciltle, bu kapağı da açayım ben. Burada artık ciltle Kur'an-ı Kerim sayfaları birleşiyor.
Bir saniye.
O zaman şöyle geçelim hemen. Hızlıca devam edelim. Öbür tarafa ilerleyeceğiz. Öbür taraftan bu ciltlenmiş haliyle Kur'an-ı Kerim'imizi alacağız. Biraz daha içeriye geçeceğiz. Hadi ve şöyle devam edelim o zaman.
Burası dediğim gibi çok büyük bir tesis. Bu tesisin büyüklüğü her tarafından ve kameralarımıza da yansıyordur. Çok karışık bir ortamda yayın yapmaya çalışıyoruz ancak işler tıkır tıkır devam ediyor. Hemen gelelim Ali Bey, bu taraftan ilerleyelim. İşte bu kadar işlemden geçtikten sonra tek bir Kur'an-ı Kerim boyut ve çeşit olarak tek bir Kur'an-ı Kerim e, kitapçığı çıkmıyor ortaya. Buradan sayıyoruz. Kaç çeşit Kur'an-ı Kerim basımı yapılıyor burada?
E, şimdi burada e, yüz altmış iki çeşit Kur'an-ı Kerim var sadece. Yani Kur'an-ı Kerim'in boyut olarak e, yüz altmış iki çeşidimiz var. E, yedi çeşit e, namaz tesbihatı dediğimiz e, dua, namazdan sonraki okunan dualar var. üç çeşit e, namaz hocası var. dokuz çeşit elifba var. Ayrıca otuz beş dilde de e, çocuk elifbası var bizim. E, bütün bu yayınlar toplam olarak yüz altmış iki çeşit ediyor. E, bunların hepsi burada basılıyor.
Kısacası hem çocuklar için hem farklı dili konuşanlar için burada pek çok Kur'an-ı Kerim basılıyor. Biz size teşekkür ediyoruz. İşin teknik kısmı için ben hemen Bülent Bey'in yanına geçmek istiyorum. Çünkü Bülent Bey bize çok özel noktalardan bahsedecek. Ben kısaca e, zamanımız az olduğu için hemen girmek istiyorum.
Evet.
Burada bilgisayar hattı kullanılmıyor değil mi?
Hayır. Bilgisayar hattı değil, Hüsrev Efendi'nin kendi orijinal el yazısıdır. Ben öncelikle bütün izleyenlerimizin Ramazan-ı Şeriflerini ve gelecek bayramlarını tebrik ediyorum. Bu Kur'an-ı Azimüşşan'ın anlatımı içerisinde yazılımı itibarıyla tarihi sürece baktığımızda Sultan Abdülhamit zamanında Burdurlu Kayıszade Hafız Osman Efendi Kur'an-ı Azimüşşan'a bir tertip getirir. Yine onun kendi içinden. Şu sayfaya bir bakın. Göreceksiniz ki on beş satırdır ve tek ayettir. Sure-i Bakara'da kırk yedinci sayfadaki bu ayet, ayeti müdayene olarak bilinmiştir. O mübarek zat Cenab-ı Hakk'ın bir ihsanı olarak bu on beş satırlık ayeti bütün Kur'an-ı Azimüşşan'da ölçü kabul etmiş. Baştan sona kadar hep on beş satır yazmış. Satır genişliği itibarıyla da Kevser ve İhlas suresini şöyle göstereyim.
Evet, ben yardım edeyim size şöyle.
Şöyle görüyorsunuz İhlas suresi ve Kevser suresi, bunları ölçü kabul etmiştir. Yani satır genişliğinde onlar, satır adedi olarak da bu kırk yedinci sayfayı şöyle bir güzellik ortaya çıkmış.
Evet. Onu isterseniz hemen ben kesip şurada göstermek istiyorum.
Peki.
Ondan bahsetmek istiyoruz çünkü burada oldukça ortada.
Evet.
Örneğin şu sütundan bahsedelim.
Evet. Şimdi şöyle bir güzellik. Buna ayet berkenar denmiş. Sultan Abdülhamit zamanında basılmış ve bütün alemi İslam'a neşredilmiştir. Bütün Müslümanların teveccühüne vesile olmuştur.
E, ayet berkenar denmesi bütün Kur'an-ı Azimüşşan ayetle başlar, ayetle biter. Ayetle başlar, ayetle biter. Yani bu tertip üzere başından sonuna kadar kesilmeden ayetler noktalanarak gitmiştir. Kur'an'a ait bir güzelliği gözlere göstermiştir.
Ve bir de tevafuk var.
Evet, tevafuk, tevafuk denk gelmek, ahenk içinde olmak demektir.
Kısaca ondan bahsedelim hemen, vaktimiz çok yok.
Kainatta hiçbir cihetle tesadüf yoktur. Atomlardan gökteki yıldızlara varıncaya kadar her yerdeki intizam bir kasıt ve iradeyi gösterir, bir tevafuk vardır. Cenab-ı Hakk'ın kitabında da, Kur'an-ı Azimüşşan'da da bu tevafukatı yazısında görmüş oluyoruz.
Şimdi onu bize buradan aktarır mısınız?
Evet.
Kameraman arkadaşım onu görüntüleyecek.
Bakın bu sayfada, bu sayfada beş tane Allah lafzı alt alta, altı tane Allah lafzı tekrar alt alta, hüve zamir olarak Cenab-ı Hakk'a işaret eder. Alt alta gelmek suretiyle en ziyade tevafuk Allah lafızları bu sayfada gözükmüştür. Mana itibariyle bakıldığında Estağfirullah ya eyyühellezine amenüzkurullaha zikran kesira ayeti kerimesi Cenab-ı Hakk'ın çokça zikredilmesini istiyor ki bu sayfada en ziyade tevafuk kendini göstermiştir. Şimdi anlayabilmesi için izleyicilerimizin bizim elimizde nohut olsa, leblebi olsa, çekirdek ve fındık gibi şeyler olsa biz bunları ortaya attığımız zaman leblebi leblebiyle, nohut nohutla, çekirdek çekirdekle alt alta geliyorsa bu tesadüf değildir, bir kasıt ve iradeyi gösterir.
Evet. Değildir. Evet.
üç yüz bin yirmi harfi olan Kur'an-ı Azimüşşan kelimeler meydana gelmiş, kelimeler cümleler şekline dönmüş ve dünyada bir daha naziri, benzeri yazılamamış bir kitap elimize inzal olmuştur.
Evet. Şimdi hemen burada tevafuktan şuna geçmek istiyorum. Bu sayfaya baktığımız zaman yine tekrar şu sayfaya bir yönelelim.
Evet.
Sayfaya baktığımız zaman kimi satırlarda daha sık, kimi satırlarda ise daha rahat yazıldığını görüyoruz.
Evet. Şimdi o zatın bahsettiğim gibi sık satırlarda İhlas suresini, rahat satırlarda Kevser suresini ölçü aldığını söylemiştik. Fakat mana cihetiyle de bakıldığında Kur'an-ı Azimüşşan'da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a cennet ayetleri geldiği zaman sevinç içinde olduğunu, onun o inşirah halinin, sevincinin adeta o ayetlerde, satırlarda biraz daha geniş gözüktüğünü, fakat azap ayetleri geldiğinde ve bazı sıkıntılı ayetler geldiğinde de ruhen çok sıkıldığını, bunun o satırlarda aksettiğini görüyoruz. Şu gördüğünüz gözünüze zaten çarpan satır da Peygamber Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam azatlı kölesi evladı olan e, Zeyd'le halasının kızını evlendirdikten sonra, boşanmalarından sonra emri ilahi olarak kendisinin alması istenmektedir.
Evet. Evet.
O günkü anlayışa göre kendisine çirkin iftiralarda bulunacağını bildiğinden dolayı o halet adeta ruhuna aksetmiş, sıkılmış. Bu da yazı olarak buraya aksetmiştir.
O da oraya dökülmüş. Ve daha sonra da e, herhalde Rabbimin emriyle
Evet, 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 evet.
Rahatlıyor değil mi?
Şimdi tevafukun çok örnekleri vardır. E, Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'in köpeklerinden bahsedildiği yerde yedinci satırda ve kelbühüm derken onların bütün tefsirlerde köpeklerinin ismi Kıtmir olarak geçer.
Yine orada da karşımıza çıkıyor.
Tam yüz kırk sayfa sonra Fatır suresinde aynı sayfalar kalktığında denk gelmesi cihetiyle ismini söylemiş olur.
Oraya denk geliyor. Evet, konu o kadar güzel ki sevgili izleyiciler, anlatacak çok şey var. Çok özel bir yerdeydik. Ben Ali Bey'i de buraya çağıracağım yanıma. Şimdi herkesin aklına farklı şeyler gelebilir. Böyle bir entegre tesis ne kadar çok basıyor, ne kadar çok satıyor, ne kadar çok para kazanıyor denebilir. Ama özellikle şunun altını çizmek istiyoruz. Burası bir vakfın. Dünyanın dört bir yanına Kur'an-ı Kerimler dağıtılıyor, gönderiliyor ve kar amacı da güdülmüyor. Bunun altını çiziyoruz. Bu entegre tesisi sizlerin ekranlarına getirdik. İşte Kur'an-ı Kerimler, evlerimizin baş tacı Kur'an-ı Kerimler burada basılıyor. Dünyanın en büyüğü ve dünyanın dört bir tarafına dağıtılıyor.
Evet, Ahmet Rışvan, Türkiye'nin en büyük Kur'an-ı Kerim matbaasının nasıl işlediğini, nasıl çalıştığını paylaştınız bizlerle Isparta'dan. Hakikaten çok fazla titizlik isteyen meşakkatli bir iş olduğunu gördük detaylarıyla. Çok teşekkür ediyoruz sana da konuklarına da kolay gelsin. Evet, gündem bölümümüzü böylelikle noktalıyoruz sayın seyirciler. Bizler saat başında yeni gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız.